Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün kuzenimle video çekeceğiz arkadaşlar. Yani vs atacağız.
Evet arkadaşlar.
O da PUBG oynamaya yeni başladı zaten. Daha 2 ay. Neyse.
3 ay olmuştur ya, değil mi?
<laughs> Arkadaşlar şimdi öyle bir yeneceğim ki bu videoya 5 like gelirse kuzenimle vs devamları gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Değil mi Barış?
Aynen. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Gözüm çıktı lan, pardon.
Biz çok gülüyoruz ya.
<laughs> Hiçbir şeyden gülmeyiz. Birbirimize bakınca güleriz ancak.
Aynen. Salak.
<laughs> Arkadaşlar bu video 5 like gelirse seninle devamı gelecek değil mi?
Okey.
Şey videosu.
Tamam. Gelsin ya.
VS. Arkadaşlar belki bundan sonra belki şey videosu gelebilir.
Ne?
Saklanmış videosu. Bir daha o da kart alırsa.
Gelsin bence.
Saklanma şey var ya.
Güzel olur değil mi? Bakalım.
Neyse tamam. Evet şimdi başlıyoruz.
Baş.
Arkadaşlar dalga geçmeyeceğiz kesinlikle. Adam akıllı oynayacağız.
Bot falan diye aynen.
Sport falan diye. Bir tane parkur var arkadaşlar. Onu size gösteririz. Orada en sonda hiç geçemezsiniz. Bak acayip zor.
Neredesin lan?
Mesela final şeyinde geldin. Tam bitireceksin ama öldüremem.
Kafa neredesin?
Neden? Çünkü böyle şeyler var.
Tamam.
Ne bileyim adam.
Pompalı olmasın.
Ya Allah.
Tamam hemen ölüyoruz.
Bir şey olmaz.
Hadi AKM seç.
Lan ne oluyor? Şu an kuzenimgildeyim ben. Arkadaşlar. Biraz sessizlik oluştu. Ha ya oğlum. Bilerek değil vallahi vuramıyorum.
Neyse.
Şey Eymen'le bir tane video çekmiştik arkadaşımla böyle vs. Onda sesimiz gelmediği için onu atmadım ve bunu attım arkadaşlar.
Kapatmış olabilirsin aslında değil mi?
Hayır. Bu şeyde video sesi açtı mı böyle ses geldi öyle kalmış herhalde.
Bir sıkıntı vardır o zaman.
Şimdi ama öyle yapmadım. İnşallah bilmiyorum. Arkadaşlar Eymen'in, Barış'ın hesabını da TikTok hesabını da buraya yazayım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne? TikTok hesabı.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Abone değil aslında, takip.
Onu da takip etmeyi unutmayın.
TikTok'ta takip ile YouTube'da abone oluyor değil mi?
Evet. Bayağıdır video çekmiyordum ya. Bir ay olmuş. Ama short çekiyordum da o da 2 hafta olmuştur.
Çok iyi oluyor aslında.
Ya son bir kere daha vursaydım.
Canım bir zaten.
Arkadaşlar kim kazanır sence? Yorumlara yazın.
Bence sen.
Bakacağız. Başlıyorum ben şimdi. Dur ben kaymaya yapacağım ya. Dursana be.
Tamam bir şey seç o zaman.
Tamam hadi. Yaptım artık. Arkadaşlar sizi görmüş olduğunuz, eğer öyle yapmanı istiyorsanız kapatma falan açma ondan bakabilirsiniz. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar. Oğlum canım bir.
Neden?
Kapama.
Neredesin oğlum? Bunun da gıcıklığı var. Ha biri kaçıyor yeminim. Kayboluyor.
Benim canım birdi, ne yapayım biliyor musun?
Sepet sepet yumurta.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan sonra lahmacun Barış'la çektiğimiz bir tane video var o. Lan! Allah çarpsın.
Niye beni öldürüyorsun lan?
Yemin ederim arkadaşlar gördüğünüz kendi şey vuracaktım, saniye bakmayı unutmuşum. Ya Allah bela. Vs atmak isteyen Eymen'le ay Barış'la bizim şey göstereceğim. Adlarımızı yazdım tam buraya işte. Şey yaparım.
ID yazsak daha iyi olur. Benimki arkadaşlar 588 66 47.
Ya adımı yazdım. Ha seninkini. Dur dur buraya şey capcuttan yazacağım ben.
Tamam yazsam.
Sen o zaman dersin ve dakika kaç unutma. Ben adımı yazayım, senin de şeyini yaz. Senin adın çünkü hani şey ya nokta falan koymuyor.
Tamam. Tamam. Direkt ID yazsan güzel.
Vs atmak isteyenler gelsin.
Ama o da kart sizden ha. O da kart. Değil mi?
Hı hı, evet. Ya biz alabiliriz olursa. Ama biz şimdi kullanıyoruz da olmaz.
Olmaz mı?
İsteyenler gelsin. Rank da kasarız.
Tamam. Güzel kasıyor abi.
Evet. Eyvah, Barış bir kere Barış, Muhammed ben falan bir yargıda attık. Eymen falan. Neredesin lan? Kafada ortadaki silah kullanabiliyorsan.
Ney lan? O serbest mi?
Evet. Ya nasıl?
Uy. HS'ciyim demiştim ben.
5 saat 5 saattir vuruyorum ya.
Biraz da kafa oynaman lazım senin. Değil mi?
Yani. Biz kötü.
Siz kötüsünüz.
Şunu şöyle atsam saat kaçmış? 3. 3 orta. 3 3.
Neredesin bak?
Ya oğlum bakma ya.
<laughs> Ya da vallahi bakmıyorum sana.
Aa
Bakın.
<laughs> ya videodayız.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Oğlum benim elim niye kayıyor lan? Dur be öldürme. Tamam öldürme lan.
O iş bende.
Oğlum öldürme.
Tamam ya.
Elim kayıyor benim zaten.
Ben ne yapayım?
Oğlum öldürme.
Uf, canım hiç gitmedi arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar. Ha sen silahlar nasıl değiştirebiliyoruz diyordu, onu biliyor musun artık?
Aynen. Yok.
Gel.
Söylemedin ki oğlum.
Gel oğlum.
Söylemedin.
Aha gel gel.
Onu biliyorum biliyorum. Buradaki silahları değiştireceğiz nasıl?
Hangisiydi? Ha.
Onu diyorum ben.
Onu söylerim şeye gidince söyle.
Video bitsin.
Tamam. 6 dakika olmuş bile. Canım hala gitmedi. Ben de onu diyorum. İyi hatırladık bak.
Hı.
Aşağı atlasana.
Aşağı.
Hadi lan. Şuradan atla. Ya oğlum. Güzel bir vuruş gelse.
Oğlum görmüyorum ki seni.
Güzel. Oh, onun şerefine güzel bir like gelelim arkadaşlar. Gerçekten Barış da güzel oynuyor. Barış yine başlamıştı aslında. Kötü oynuyordu. Muhammed onu yeniyordu ama Muhammed artık onu bile yenemiyor yani kuzenim. Ben yeniyorum ama.
O bot artık ya.
Evet. Ama bir tek beni yenemiyor. O kuzeni Ömer Az falan da yeniyor da bir tek beni yenemiyor.
Mermi doldurmam lazım.
Ama yenmişti bir kere var ya.
Evet.
Yenmişliği var. Çanta bu. Ya güzel. Çok iyi. Kolay. Ben de onu bilmiyorum zannettim yani değiştirme şeyini.
Ha. Onu biliyorum ama.
Benim silahlardan alıyor zannettim.
M400 istiyor mu? Bunda tüm silahlar varmış herhalde.
Bu şey nerede lan? Dur, saat.
Dikkat et.
Buradayım. <laughs> Arkadaşımın interneti çok iyi. Kuzenimin. Ya çok, evet, çok kötü şey yapıyorum böyle yere yatınca ben ya.
Yapma işte, yatma yat.
Kötü sıkıyorum.
E sen yatınca ben öldüremem. Öyle adam öldürüyor.
E nasıl o zaman oldu?
Ne?
Neden yatma diyorsun o zaman?
Yavaş hareket olduğun için.
Video 9 dakika olmuş.
Beni görüyor musun?
Hayır.
Neredeyim ben? O hangarların oradayım.
Bilmiyorum. Hangal?
Hangar?
Hangal.
Hangar? Hangal.
Barış tabak hala.
Kangal.
Kangal nasıl? Oyunda kangal mı?
Kangal var mı oğlum?
Nasıl?
Var.
Ya oğlum at yalanı.
İnanmıyorum oğlum.
At yalanı.
Ama ben seni yenemem. O çocuğu nasıl yenerim?
<laughs> Doğru. Arkadaşlar çok zor.
Daha hep böyle M24 kullan tamam.
Neden?
İşte. M24 olunca beni yenersin. Değil mi?
Neydi?
M24 olunca beni yenersin.
Yener misin?
Sen yenersin beni M24 olunca.
Neden?
Oğlum güzelmiş yani.
Ha, ben güzel mi oynuyorum?
Aynen.
Ya arkadaşlar 7 oldu ve son saniyeler.
De.
Ya nasıl sıkmıyor?
Oğlum ya.
Neyse arkadaşlar 12'de 12 işte yaptım ve sizin için kazandım arkadaşlar.
Yenildik.
Videoya en az güzel bir like'lar yapıştırın. Tamamdır. Adamın bir de arkadaşlar şöyle kafasını yukarıdan kafası sıkıntı daha iyi de iyi oluyor yani, ölüyor böyle.
Aynen. Gel yanıma.
Ne oldu? Tamam video şey.
Dur.
Gel. Evet arkadaşlar bu kadar da tebrik ediyorum seni de Barış.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Evet videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.